Cennet köşe adeta hurdalığa dönüştürüldü. Sit alanı statüsünde bulunan ve tersane bölgesi olmayan alanda kaçak gemi sökümü yapıldığı fark edildi. İzmir'in Urla ilçesinde bulunan Demirci sahilinde vatandaşlar Gökbey isimli hurda bir yük gemisinin söküldüğünü fark etti. Tersane bölgesi olmayan alanda geminin parçalandığını gören vatandaşlar durumu yüz on iki Acil Çağrı Merkezi'ne bildirdi. Vatandaşların ihbarı üzerine bölgeye ilçe jandarma ve sahil güvenlik komutanlığı ekipleri sevk edildi. Yapılan incelemelerin ardından Çevre, Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürlüğü ile Liman Başkanlığı tarafından sorumlular hakkında tutanak tutularak ceza kesildi. Olaya ilişkin geniş çaplı soruşturma başlatılırken Urla Kaymakamlığı'ndan da açıklama geldi. Yapılan açıklamada çevrede asbest ve petrol türevi unsurlar açısından herhangi bir kirliliğe rastlanmadığı, yapılacak ilave tespitler doğrultusunda gerekli tüm tedbirlerin kararlılıkla uygulanacağı belirtildi.